Yok yok yok.
Değil mi? 5 saatte pişmez.
Evet, pidede nasıl farklı bir lezzet. Şunu sesine bakın arkadaşlar.
Osman abi gelsene buraya ya. Anlatsana Osman abi. Osman abi Vezirköprü'den getirdik.
Evet.
Bir anlat bakayım.
Evet.
Bakın görüyorsunuz. Bu yapmacık değil. Çakma da değil. Orijinal. Hani orijinal değil, orijinal.
Doğal gaz, tüp, ay gaz yok. Hepsi burada. Pilavı da ateşte yapıyorum. Kazı da ateşte yapıyorum.
Doğal ateşte değil mi Osman?
Evet.
Evet.
Odun ateşinde.
Evet, şu anda bizim Samsun'umuzun böyle
Odun ateşinde.
Vezirköprümüzün, havzamızın.
havzamızın, işte kavağın çok
Yok yok yok.
Değil mi? 5 saatte pişmez. Kolay değil yani. Gaz mı?
Gaz gaz abi gaz.
güzel bir triti var. Şu anda da gerçeğini şu anda görüyorsunuz.
Evet başkanım.
Güzel bir şekilde de yapılıyor. Bulgur pilavını göstersene.
Yağını atıyor. Yağını atıyor şöyle.
Bak, evet bak görüyorsunuz.
<laughs> Yağ da kendi ya.
Yağını attığı zaman
Şimdi.
Osman abi hazırdan birileri pişmiş getirseydin.
alevleniyor. Güzel bir şekilde.
Evet başkanım.
Yani bu bizim kültürümüz, yöremizin gerçekten böyle yediğiniz zaman bunun farkına varıyorsunuz zaten.
Yok yok, aç aç.
Çok güzel bir tritimiz. Evet.
Evet başkanım.
Yok.
Evet. Evet, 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 evet.
Evet.
Adresimiz yufka.
Evet değil mi? Yuka esas önemli yuka.
Tabii burada. Tabii.
Osman abi bunun yanında pilav da veriyor musun Osman abi? Bulgur pilav oluyor değil mi?
Tabii. Evet. Hazırladım.
Hazırladın değil mi?
Hazır. Bu program hazır.
Hazır bulgurları arkadaşlar.
Tabii. Uzun pilav maaşını hazırlayacağım istersen. Hazırlayalım mı?
Tamam tamam olur. Hadi yavaş yavaş hazırlıyor Osman abi.
Osman abi.
Efendim?
Gel, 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 gel.
Gel başkanım, buyur.
Bir anlat bakayım şöyle. Bu nasıl oluyor? Bak şu anda habercilerimiz sizi görüyor.
Bu nasıl oluyor? Cümleden hoş geldiniz. Bu bizim yöremize ait bir tirit. Kazın değişik bir farklı yönü. Kış aylarına özel.
Evet Osman abi.
Yani özellikle kış ayında 4 ay boyunca yinen arkadaşlara ikram edilen. Şimdi vatandaş geliyor diyor ki benim 10 kişim var. Hepsi geliyor böyle bu şekilde.
Yöresel yemeğiniz değil mi abi?
Yöresel yemeğimiz olarak da kaz tiridin adı büyük. Burada görüldüğü gibi.
Evet Osman abi.
Evet.
Osman Başkanım da sağ olsun bizi çağırdı bizi. Teşekkür ederiz.
Canımsın.
Güzel yapmış daha ne güzel. Bak başkentler kaza satacak değil mi başkanım?
Evet.
Yani Ankara'da kazastım ben, daha yapacak bir şey yok.
Tabii, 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 tabii.
Evet.
Başkanımın sayesinde.
Evet, Osman abi seviyoruz seni. Vuracağız daha.
Niyazi Kesim restoranta geldik.
Evet, Niyazi Kesim Restorant'ta gerçekten ismi olduğu gibi marka bir pidemiz Samsun'da ve Türkiye genelinde de, yurt dışında da açmadık değil mi?
Henüz yurt dışında yok ama ilerleyen zamanlarda olacak.
Evet, hayır, henüz yurt dışında yok. Gerçekten tüm herkesin gelip Samsun tanıtım günlerinde Niyazi Kesim Restorant'ta Samsun pidesini tatmasını tavsiye ediyoruz.
Evet başkanım.
Samsun başka bir şehirdir. Samsun pidesi gerçekten coğrafyasında da belli olduğu gibi mükemmel bir pidedir.
Mutfağı zengin.
Pidesi olarak özellikle belirtmeliyiz bence.
Belirtmem ben. Samsun pidesi.
Bence Bafra pidesi.
<laughs> İçine koyuyoruz. Bu şekilde de bunu tadıyoruz.
Evet başkanım.
Evet. Size verelim mi bir tane?
Yok afiyet olsun başkanım, yeriz alırız.
Başkanım alsana.
Evet.
Tattık gerçekten harika başkanım.
Evet, çok güzel. Devam ediyoruz. Evet.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz Samsun köftesi. Öz Çobanoğlu. Samsun Çarşamba'ya geldik. Geliyorum şu anda.
Evet. Islamalı mı abi? Abi kolay gelsin. Bereket olsun. Ben seni nasıl görmedim canlı yere.
Başkanım soğan ister misin? Bunun gerçeğini görmek için geleceksiniz. Samsun tanıtım günlerinde Samsun'un köftemizi, çarşamba köftesini yiyeceksiniz.
Mustafa abi az malzeme almaya gitti gelsin. Oğlum bu da güzel olacak abi şimdi ya.
Ama bir dakika, misafirlerimiz var hemen.
Başkanım sen bir tat olsun başkanım ya.
Ama yerken de çekildik. Şöyle bir göstereyim.
Şunun güzelliğine bak, güzelliğine bak.
Alacağım abi, hemen geliyorum.
Dur, koyarken.
Samsun'umuzu Ankara'ya taşıyoruz.
Şuna güzelliğine bak, güzelliğine.
Ankara'da, Samsun Ankara'da.
Evet abi sendeyiz bak ha. Bak iki kişi. Hem de var ya uçuş yap bak ha.
Salatayı koyarken çekelim.
Teşekkür ederim.
Fark etmiyor, yarım yarım.
Burada lezzet de farklı değil mi başkanım? Ne geçeyim, ne olur abi? Ustam. Evet.
Et istiyorum. Et. İnce iki parça. Çok ince.
Ustam. Sunum yapakanı. Ne pide köfteci diyoruz? Yıldız. Akçaabat.
Abi Öz Yıldız.
Öz Yayla Karacaeli efendim. Yayla köyünden kestik malzemeleri. Getirdik buraya Ankara'ya.
Ustam başkentlere mesajın yok mu? Gelsinler değil mi?
Şeflerin hepsini bekliyorum efendim.
Of of of, doğal et.
Salı pazarında et dönerde biz iddialıyız.
Samsun'un yaylasında yetişen, yaylalarda yetişen etler.
Tabii ki.
Hocam bunu özel işi, özel yapıyorsunuz içini.
Evet, evet. İçini sırrını kimseye vermiyoruz. Şöyle geldi. Çıkarttık.
Evet.
Ortasını yarıyoruz.
Evet.
Sesi duyuyorsunuz.
Çıtır çıtır ses, evet.
Evet. Ucunu alıyoruz ki yani yanlış müşteri de vermeyelim.
Evet.
Tekrar bolca, tabii bolca tereyağı.
Muhakkak tereyağı sürüyorsunuz değil mi hocam? Tereyağı olmaz, olmazsa olmazı. Evet.
Tereyağı bolca. Bunu yağladık. Tekrar pidesi.
Samsun Bafra pidesi.
Evet. Dünyada bir numara. Başka da yok. Şu an servise hazırlanıyor.
Hazırlanıyor. Evet.
Şu an servise hazır.
İlla bu tereyağıyla sunum olacak hocam değil mi?
Tabii. Evet. Afiyet olsun.
Sağ olursan bereketli olsun. Köftenin doğal eti burada arkadaşlar.